Alo efendim.
Evet arkadaşlar.
İyi sağ ol abi.
Mantarı bulduk. Şimdi keyfini sürme zamanı. Şöyle size bir az da olsa bir kısa bir çekim yapmak istedik. Gayet güzel.
Benim adam ya.
Güzel bir gündü. Geç çıktık meraya. Şükür yine yakaladık yani bir şeyler. Bize yetecek kadar var. Önemli olan da o zaten. Şimdi artık yeme zamanı. Şöyle meramız.
Hayan boşluğu neymiş? Meyhanedir.